Sizlerden birini üzdüysem özür dilerim.
Malatya Lokantacılar Odası eski başkanı Zeki Tuna vefat etti. Uzun bir süreden beri kalp rahatsızlığı bulunan ve depremden sonra Balıkesir'e giden Zeki Tuna burada rahatsızlığı sonucu kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Dört çocuk babası Zeki Tuna, Nasuhi Caddesi'nde Derme İlkokulu'nun yanında Çobanoğlu Kebap adlı iş yerini de çalıştırıyordu. Malatya Lokantacılar Odası'nda otuz altı yıl süreyle başkan olarak görev yapan ve Ocak iki bin yirmi ikideki genel kurulda aday olmayarak görevi bırakan Zeki Tuna, Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Yönetim Kurulu'nda da görev almıştı. Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şevket Keskin yayınladığı taziye mesajında Malatya Çarşımızın ahisi Lokantacılar Odası'nda otuz altı yıl başkan olarak hizmet veren Zeki Tuna ustamızı kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve esnaf camiamıza başsağlığı diliyorum. Güzel bir insan, iyi bir esnaf, samimi bir dostu ifadelerini kaydetti. Merhum Zeki Tuna'nın altı Nisan Perşembe günü öğle namazına mütakip Malatya Şehir Mezarı'nda defnedileceği öğrenildi.
Sizlere hayırlı.
Beraber görev yaptı Zeki Tuna, birlikte de beraber yaptık. Kooperatifte de beraber görev yaptı başkanımıza. Bunca yıldırlı inciyip aksamadı kendisiyle. Emekleriyle.